Merhaba arkadaşlar. Sizlere kat planlarında elektrik tesisat projelerini çizerken kendi özel çizgi tiplerinizi nasıl oluşturacağınızı göstereceğiz. Mesela ben kat planında televizyon hatları, data hatları ve telefon hatları çizeceğim ve bunların üzerinde de TV yazmasını istiyorum. Telefon hattı üzerinde tel veya T harfi yazmasını istiyorum. Bu çizgi tiplerini nasıl yaparız? Bunu göstereceğiz. Normalde bizim buradaki çizgi tipleri içinde olmayan çizgi tiplerini nasıl oluştururuz? Bunu size göstermiş olacağız. Diyelim ki telefon hattı için bir özel çizgi tipi oluşturmak istiyorum. Bunun için yapacağımız işlemleri sırasıyla gösterelim. Öncelikle burada bir oda var. Bir odanın boyu var. Bu boya göre bir çizgi uzunluğu belirleyip buraya televizyon hattı ve TV hattı gibi kısımları çizebilmek istiyorum. Öncelikle şöyle yapacağız. Bir 30 birimlik bir çizgi çizeceğim ben. L Enter dedim. L Enter dedikten sonra şöyle 30 birimlik sağa doğru bir çizgi çizeceğim. F8'e basarak orta modumu açtım. Sağa doğru 30 birimlik bir çizgi istiyorum. Enter'a bastım ve ESC tuşuna bastım ve bunun tam orta noktasına bir text yazacağım. Text yazmak için text komutunu kullanacağım. Eğer multiline text'i kullanırsanız bunda sorun oluyor. Yani bununla olmuyor. Normal text komutuyla bu işi yapacağız. Şimdi bunun için text yazıyorum. Text enter dedim. Text enter dedikten sonra yazının yaslanma türünü belirtmem gerekiyor. Bunun için justify kullanacağız. Justify için J harfine basıyorum. Enter'a bastım. Ve bana yazının işte sola mı hizalı olacak, sağa mı hizalı olacak, yukarıda mı olacak, altta mı olacak bunları soruyor. Ben hem merkezde hem yatayda hem dikeyde ortada olmasını istiyorum. Bunun için middle center seçeneği için MC'yi seçiyorum. Enter'a bastım. Ve buna bastıktan sonra bu çizginin orta noktasına geldim. Orta noktasına bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bana bunun boyutunu soruyor. Yani sizin metninizin boyutu ne olacak? Yüksekliği ne olacak? Sağa doğru ben şöyle faremi hareket ettirdim. Varsayılan olarak 2.5 olarak görünüyor. 2.5 yerine 2 yazıyorum. Yani 2.5'ten biraz daha küçük olsun istiyorum. 2 dedim. Enter'a bastım. Daha sonra benden yazının yönü ne tarafa olacak? Yukarıya mı olacak? Sol tarafa doğru mu olacak? Sağa doğru mu olacak? Aşağı doğru mu olacak? Bunu soruyor. Ben sağa doğru olmasını istiyorum. Bunun için faremi sağa doğru hareket ettirip bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra buraya imlecim yanıp yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. İmlecim geldi ve bu durumdayken T harfine basıyorum. T'ye bastıktan sonra boş bir noktaya tıklıyorum ve ESC tuşuna basıyorum. Şimdi T harfini buraya yazdık ama çizgimin üstünü kesmemesini istiyorum. Bunun için şunu yapacağım. T harfini seçiyorum. Daha sonra trim komutunu uygulayacağım. TR Enter dedim. Şuraya gelip bir kez tıklıyorum. ESC tuşuna bastım. Buradan bir kesinti yapmış oldum. Yani aslında çizgi stilimi oluşturmuş oldum. Çizgi stilimi oluşturmuş oldum derken buradaki kütüphanedeki çizgi stilini daha eklemedik. Yani çizgi stilinin önce bir kılavuz, yani bir görünümünü oluşturmuş olduk. Tam olarak çizgi stilinizi oluşturmak için MK line type komutunu kullanıyoruz. MK line type enter dedim. Daha sonra bunu daha önce ben bir kez oluşturmuştum. Şuradakini bir silmek istiyorum.
Tekrar arkadaşlar, telefon hatları için kullanacağım için buraya telefon.lin isimli bir isim yazdım ben. Siz de böyle bir şey yazabilirsiniz. Telefon.lin dedim. Save dedim. Save dedikten sonra bu çizgi tipin adı ne olacak diye soruyor bana. Adı kısaca tel olsun. Enter ve bunu bir tanım yazınız diyor. Telefon hattı diyelim. Telefon hattı. Enter'a bastım. Şimdi benden şunu istiyor. Bunun çizgi tipinin uzunluğu ne olacak? Şimdi bu çizgi tipinin uzunluğunu arkadaşlar şuradan şuraya, başlangıç ve bitiş noktası burası olsun istiyorum. Oraya önce baş tarafa tıkladım. Sonra da buraya tıkladım. Tıkladıktan sonra tüm objelerini seç diyor. Alt köşeye bakın, sol tuşla tıkladım. Yeşil bir tarama alanı oluşturdum. Üst köşeye tıkladım. Daha sonra da Enter'a bastım. Şimdi bu çizgi tipim artık buraya eklendi. Bakın şuraya baktığımda tel isimli bir çizgi tipi oluştuğunu görebilirsiniz. Bir çizgi çizip bu çizgi tipine dönüşüyor mu? Buna bakalım. L Enter dedim. Şu noktadan şu noktaya uzun bir çizgi çizdim. Bunu buradaki çizgi tipine hızlı bir şekilde dönüştürelim bakalım. Buraya geldik. Burada çizgi tipimiz eklenmiş. Bakın seçtiğimde telefon hatları için olan çizgi tipim bu şekilde oluşmuş görünüyor. Yine bunu bir de televizyon hatları için de yapabiliriz. İsterseniz bunu da yapalım. Yeni bir tane daha yapıyorum. Şöyle yapalım. Yeni bir tane yapacağız. Şuradakini arkadaşlar mesela TV olarak değiştiriyorum. TV olarak değiştirdim. Yine ESC tuşuna bastım. Trim komutunu çalıştırıyorum. Bu şu kısımlarda eğer artan kısımlar var, ESC tuşuna basıyorum. Ctrl Z diyorum. Önce metnimi seçiyorum. Şimdi trim'e basıyorum. Enter'a bastım. Bakın bu yazıya göre buraları trimledim. ESC'ye bastım. Bastıktan sonra Make a Line Type'ı çalıştırıyorum. Bu sefer televizyon olacak. Televizyon.lin dedim. Daha sonra bunun adı ne olacak diyor. Kısaca TV diyorum. Enter. Televizyon hattı diyelim. Enter. Şu noktadan bu noktaya olacak mesafesi diyorum. Daha sonra bu köşeye tıklıyorum. Üst tarafa tıklıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Şimdi de TV isimli bir çizgi tipi daha eklemiş olduk kütüphanemize. Şimdi bir çizgi daha çizelim. L Enter dedim. Şöyle bir çizgi daha çizdim. Bunu da TV'ye dönüştürelim. ESC tuşuna bastım ve bunu da TV hattı olarak düzenlemiş oldum. Size bu videomuzda kendi özel çizgi tipinizi nasıl oluşturacağınızı göstermiş olduk.